Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Balıkesir Erdek'teyiz. Erdek'in merkez mahallelerinden bir tanesindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz arazimiz satılık. Arazimiz zeytinlik olarak geçmekte. Hemen burası arazimizin manzarası. Şu an içinde bulunduğum kısım tapu sınırlarımızın içerisinde kalmakta. Buraya bir ev koyduğumuzda komple tüm manzaramız bu şekilde. Hemen alt parselimizde bir ev mevcut. Çevre parseller sıklıkla kullanılıyor. Atıl bir bölgede değil. Burası sürekli kullanılan da bir bölge. Erdek merkeze de çok yakınız. Erdek merkeze yürüme mesafesinde zaten burası. Yürüyerek on dakikada Erdek merkezdeyiz. Araçla da üç dakika içerisinde Erdek'in merkezindeyiz. Hemen bu altta görünen yol Erdek Bandırma ana asfaltı. Arazimizin de resmi kadastro yoluna tam cephesi mevcut. Yine arka kameradan tüm sınırlarını size göstermek istiyorum. Zeytin ağaçlarımız bu şekilde. Hepsi yetişkin verimli zeytin ağaçları. Tapu sınırımız zaten buradan başlıyor. Yine şuradan daha net gösterelim. Buraya kadar tapu sınırımız gelmekte. Manzaramız mükemmel. Asla önü kapanmayacak bir manzara.
Hemen bu yolun ilerisi Erdek merkez. Yine görmüş olduğunuz gibi ev yapılmış. Hemen alt kısımda ev var. Sürekli kullanılan bir bölge burası. Hemen orada bir yapı mevcut. Arazimize ev yapılabilir. Yaşam oluşturulabilir. üç bin üç yüz otuz metrekare tapu alanımız. Arazimiz tapuda zeytinlik olarak geçmekte. Sınırlarımız hemen bu. İçi otluk görmüş olduğunuz kısmın tamamı tapu alanımızın içerisinde. Yan parselimiz bakımını yapmış. Tüm otluklarını temizlemiş. Burası bakım istiyor. Yani şu an parmağımın olduğu kısma kadar gidiyor sınırlarımız. Hemen ilerimiz resmi kadastro yolumuz. Yine yola doğru da yürüyelim. Arazimizin içerisinde yaklaşık kırk beş elli adet zeytin ağacı mevcut. Ağaçlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yetişkin, hepsi büyük ağaçlar. Bir tık tabii ki bakım istiyorlar. Manzara olarak çok güzel. Her açıdan değerlendirilebilecek bir yer. Şu an arazimizin tam ortasındayız. Buradan bile manzaramız asla kapanmıyor. Yolumuza da gitmek istiyorum. Hiç kamerayı kapatmadan. Yolumuz da temiz bir yol, açık. Yaz kış ulaşım sıkıntısı yok. Yaz kış ulaşım yapılabilir. Hemen burada bir elektrik direğimiz var ama telleri yok üstünde. Bu tür arazilerde zaten elektrik çok aranmamakta. Genelde güneş enerji paneli kullanılıyor. Yani gelip yerleşmeyi düşünen, yerleşen insanlar da genelde bu yolu tercih ediyor. Hemen yine orada bir ev var. Burası arazimizin giriş kısmıydı. Buralar otluk olmuş. Aracımızla içine kadar geldik. Yolumuzu görüyorsunuz. Tertemiz. Kışın da bozulmayan bir yol burası. Altı kayalık, öyle çamurlaşan bir yol değil. Tapu sınırımız yine buraya kadar gelmekte. Drone görüntüsünden çok daha net bir şekilde göreceğiz. Burası hemen yan parselimiz. Aracımızla içine kadar geldik. Zaten ana asfalt yola da çok yakın burası. Hemen bu altta görmüş olduğumuz Bandırma Erdek yoluyla arasında yüz metrelik mesafe var. yüz metre bu şekilde bir toprak yoldan geliyoruz. Ama alçak binek araçla da yaz kış içine kadar gelebilirsiniz. Evet, bu yolumuzun olduğu kısımda hemen görüyorsunuz. Elektrik direğimiz, tellerimiz mevcut.
Arazimizin içinde bulunan direğin üstünde şey yoktu. Tel yok. Onun hattı değişmiş. Muhtemelen buradan sökmüşler telleri. Tekrar bu taraftan çekilmiş. Arazimiz bu şekilde. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.